Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Selanik modelinin yapımını paylaşacağım. Önümüzdeki günlerde inşallah bu modelle iki tane farklı hırka çalışması yapacağız. Bir tanesi kapüşonlu, bir tanesi yakalı olacak ve yine hırkalarıma takım olarak bir tane şapka, bir tane de patik çalışması yapacağım. Öncesinde modelin yapımını ayrıntılı bir şekilde anlatmak istedim. Yine bu modelle yetişkin erkeklere atkı ve bereler örebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben küçük bir parça üzerinde sizlere Selanik modelinin yapımını göstereceğim. Örgümüzün ön yüzünde ilk sıramızı bir düz bir ters lastik örgü olarak öreceğiz. Çok hızlı ördüğümü söylemişsiniz arkadaşlar. O yüzden biraz yavaş öreceğim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum ve bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, klasik lastik örgü olarak, tekli lastik örgü olarak sıra sonuna kadar öreceğim. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, sondaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Örgümüzün arka yüzünde Selanik modelimizle devam edeceğiz. Artık ön yüzümüzde bir ters bir düz lastik örgü olarak kurulumumuzu yaptık. Arka yüzümüzden modelimizi uygulamaya başlıyoruz. İlk ilmeğimi dediğim gibi örmeden aldım. İkinci ilmeğim ters. İpim kendimden tarafta, normal bir şekilde ters olarak örüyorum. Düz ilmeğimi normal bir ters bir düz lastik örgü örerken biliyorsunuz buradan alıyorduk. Ama Selanik örgüde bir altındaki boşluğa girerek alıyoruz. Tersi ters olarak örüyoruz. Düz ilmeği buradan değil bir altındaki boşluğa girerek düz olarak örüyoruz. Tersi ters örüyoruz. Düz ilmeğimizi buradan değil, bakın bir altındaki gözenekten girerek düz olarak örüyoruz. İkinci sırada daha net belli olacak arkadaşlar. Ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Düz ilmeğimi buradan değil bir altındaki gözenekten girerek düz olarak örüyorum. Terslerde hiçbir değişiklik yapmıyoruz. Ters olarak örüyoruz. Düz ilmeklerimizi bir altındaki boşluktan girerek düz olarak örüyoruz.
Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Düz ilmeğimi bir alttan girerek düz olarak ördüm. Ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Düz ilmeğimi bir alttan girerek düz olarak ördüm. Ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Düzleri alttan girerek tersleri normal bir şekilde örüyorum. Örgümüzün arka yüzünde ikinci sıramızı tamamladık. Artık bu şekilde hem ön yüzde hem arka yüzde aynı işlemleri tekrarlayarak örgümüze devam edeceğiz. Birkaç sıra daha birlikte örelim arkadaşlar. Örgüye yeni başlayan arkadaşların daha iyi anlaması için. Bu sıramızı da biraz yavaş öreyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğim bakın düz ilmeğim. Buradaki gözeneğe değil, bir altındaki gözeneğe girerek düz olarak örüyorum. Ters ilmeğimi ipim kendimden tarafta normal bir şekilde ters olarak örüyorum. Düz ilmeğimi buradaki gözeneğe değil, bir altındaki gözeneğe, yani boşluğun içerisine girerek düz olarak örüyorum. Tersi ters örüyorum. Düz ilmeğimi bir altındaki boşluğa girerek düz olarak örüyorum. Tersi ters örüyorum. Düz ilmeğimi bir altındaki boşluğa girerek düz olarak örüyorum. Ters ilmeğimi ters ördüm. Düz ilmeğimi bakın buradaki değil, şu ikinci burada aradaki boşluğa giriyorum arkadaşlar. Buraya değil, buradaki boşluğa, şuraya. Ve normal bir şekilde düz olarak örüyorum. Ters ilmeğimi ters örüyorum. Düz ilmeğimi bir altındaki boşluktan girerek düz olarak örüyorum. Arkadaşlar alışmışım ya hızlı <laughs> örmeye, çok zorlanıyorum yavaş örgü örerken. Hatta yavaş ördüğüm zaman çok da hata yapıyorum. Ama herkes aynı şeyi söylüyorsa mutlaka hızlı örüyorumdur. O yüzden yavaş örmeye gayret ediyorum. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Düz ilmeğimi bir alttan girerek düz olarak örüyorum. Ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Düz ilmeğimi buradan değil, ikinci gözenekten boşluğa giriyorum ve düz olarak örüyorum. Ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Düz ilmeğimi bir alttaki boşluğa girerek düz olarak örüyorum. İpimi ön tarafta ters ilmeğimi normal bir şekilde ters olarak ördüm. Düz ilmeğimi bir alttaki boşluğa girerek düz olarak örüyorum.
Gördüğünüz gibi hem ön yüzde hem arka yüzde aynı işlemleri yapıyoruz. Bakın en son bir alttan girerek düz olarak ördüm. Sıra sonundaki ilmeğimi de yine kenar ilmeğim olduğu için düz olarak örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğim ters. İpim kendimden tarafta. Ters olarak örüyorum. Düz ilmeğimi buradaki gözenekten değil, yeri oldukça belli arkadaşlar. 1, 2. İkinci boşluktan giriyorum. Düz olarak örüyorum. İpim ön tarafta. Ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpim arka tarafta düz öreceğim için buradaki boşluktan değil, ikinci boşluktan girerek düz olarak örüyorum. Tersi ters örüyorum. Düz ilmeğimi bir alttaki boşluktan girerek düz olarak örüyorum. Arkadaşlar klasik bir ters bir düz tekli lastik örgüyle Selanik örgünün arasında sadece iki tane fark var. Birincisi düz olan ilmeklerimizi hem ön yüzümüzde hem arka yüzümüzde ilk değil ikinci gözenekten girerek düz olarak örüyoruz. Ters ilmeklerimizi zaten aynı şekilde hem ön yüzde hem arka yüzde farklı hiçbir işlem yapmadan ters olarak örüyoruz. İkinci fark da klasik lastik örgüde birinci sıramızı tamamladığımız zaman örgümüzün ön yüzünde ilk sıramızı bitirmiş oluyoruz. Örgümüzün arka yüzünü tamamladığımızda da ikinci sıramızı bitirmiş oluyoruz. Ama Selanik örgüde bu şekilde değil. Çünkü biz düz ilmeklerimizi bir altındaki gözenekten girerek ördüğümüz için hem ön yüzümüzde hem arka yüzümüzde iki sırada bir, bir tane düz ilmek oluşuyor arkadaşlar. Bir farkı da bu. Onun dışında bir ters bir düz zaten lastik örgü örüyoruz. Sadece düz ilmeklerimizi alış şeklimiz farklı. Şimdi ters ilmeğimi yine ters olarak örüyorum. Düz ilmeğimi buradan değil bir altındaki boşluktan girerek düz olarak örüyorum. İpim kendimden tarafta. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. İpim arka tarafta. Buradaki ilmeğimi bir altındaki boşluktan girerek düz olarak örüyorum. Tersi ters örüyorum. Düz ilmeğimi bir altındaki boşluktan girerek düz olarak örüyorum. Tersi ters örüyorum. Düz ilmeğimi bir alttaki boşluktan girerek düz olarak örüyorum.
Her sırada aynı işlemi tekrarlıyoruz. Evet arkadaşlar, Selanik örgü bu şekilde örülüyor. Düz olan ilmeklerimizi az önceki sıralarda yaptığımız gibi hem örgümüzün ön yüzünde hem de arka yüzünde bir altındaki gözenekten girerek düz olarak öreceğiz. Ters olan ilmeklerimizi de yine aynı şekilde hem örgümüzün ön yüzünde hem de arka yüzünde farklı hiçbir işlem yapmadan ters olarak öreceğiz. Şimdi biz birkaç sıra yaptığımız için modelimiz tam anlamıyla belli olmadı. Ben size kapüşonun üzerinde biraz ilerlemiş halini göstereceğim. Bu şekilde bir görüntüsü oluyor arkadaşlar. Örgümüzün arka yüzünde de yine aynı görüntü oluyor. Çünkü hem ön yüzde hem arka yüzde düz olan ilmeklerimizi bir altından girerek örüyoruz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Sonraki videoda görüşmek üzere.